Öğrencilerinizin borçlandırma ve ödemelerini yaptıktan sonraki aşama tahakkuk işlemidir. Tahakkuk işlemiyle öğrencilerinizin borç, ödenen ve gecikme faizlerini hesaplayabilirsiniz. Öğrenci kayıt ekranında üst menüde yer alan tahakkuk işlemi butonuna tıklayınız. Size örnek olması adına beraber tahakkuk işlemi yapalım. Öncelikle tahakkuk tarihini seçip sadece bu öğrenciyi tahakkuk etmek istiyorsanız tek tahakkuk yap butonuna basınız. Fakat tüm öğrencilerinizi tahakkuk etmek istiyorsanız toplu tahakkuk yap butonuna basınız. Ekranda görüldüğü gibi borç ödenen ve gecikme faizini otomatik olarak hesaplamıştır. Tahakkuk yaptığınız tarihe kadar olan tüm borç ve ödemelerinizin faizleriyle beraber hesaplanmış ve toplamları yazdırılmıştır. Böylelikle o öğrencinizin borcunu, ödeneni ve gecikme faizini görebilir, cari hesap ekstresi ve ödeme planı ekstresini alabilirsiniz. Borcu olan öğrencinize ihtar ikaz yazısı oluşturabilir, borcunu cep telefonuna kısa mesaj olarak atabilirsiniz. Cari hesap ekstresi, ödeme planı ve ihtar ikaz yazısını mail olarak gönderebilirsiniz.